Hız kuralları. Karayolları Trafik Kanunu'nda yönetmeliklerde belirlenen hız kuralları vardır. Araçlar hızlarını yük, yol, hava şartı, trafiğin durumu ve araç cinslerine göre ayarlarlar. Değerli arkadaşlar, remork takıldığı zaman araç cinslerine göre verilen hız limitinden 10 kilometre daha düşük hız yapılması kanunidir. Şimdi sizlere araç cinsi yerleşim yerleri içinde değişir. Bakın, diyelim ki bir otomobil ya da minibüs ya da araç cinsine göre herhangi bir araç yerleşim yeri içinde ayrı, yerleşim çift yönlü karayollarında ayrı, şehirler arası çift yönlü yollarda, bölünmüş yollarda ayrı, otoyollarda ayrı olarak belirlenmiştir. Otomobil, otomobil hükmündeki arazi taşıtları yerleşim yerleri içinde 50, şehirler arası çift yönlerde 90, bölünmüş yollarda 110, otoyollarda ise 120 kilometre hız sınırlarına uyacaklar. Minibüs sürücüleri şehir içerisinde, yani yerleşim yerleri içerisinde 50, çift yönlü yollarda şehirler arası 80, bölünmüş yollarda 90, otobanlarda 100. Otobüsler yerleşim yerleri içerisinde 50, şehirler arası çift yönlü karayollarında 80, bölünmüş yollarda 90, otoyollarda 100. Yani otobüslerle minibüslerin hız limitleri aynıdır. Kamyonet sürücüleri şehirler içerisinde, yerleşim birimleri içerisinde 50, şehirler arası çift yönlü yollarda 80, bölünmüş yollarda 85, otoyollarda 95. Kamyon sürücüleri ve çekici sürücüleri ise aynı kamyonet gibi, sadece fark otoyollarda onlar 90. Yani otoyollarda kamyonet 95'ti. Kamyonlar ve çekiciler ise 90 kilometre, yani 5 kilometre daha düşük hız yaparlar. Motosiklet sürücüleri şehir içerisinde 50, yerleşim yerleri içinde. Şehirler arası yollarda çift yönlü yollarda 80, bölünmüş yollarda 90, otoyollarda 100 kilometre hız limitine uymak zorundadırlar. Motosikletler de kendi arasında sınıf farkı var. O bakımdan bu motosikletler L grubu, L4 grubu, L5 grubu diye fark ediyor. O bakımdan mutlaka bu gruplarına da bakıp, yani aracın bu gruplarına da bakıp hız limitlerini belirleyecekler. Özellikle L4, L5 ve L7 grubuna giren motosikletler tek farkları şehirler arası yollarda 70 kilometre yapıyor. Motorlu bisikletler, yani bir başka ifadeyle mopedler ise şehirler içerisinde 30, iki yönlü şehirler arası yollarda 45, bölünmüş yollarda 45, bunlar otobana giremiyorlar. Tehlikeli madde taşıyan araçlarda şehir içerisinde 30, iki yönlü şehirler arası yollarda 50, bölünmüş yollarda 50, otobanlarda 60 kilometre hız yaparlar. Ancak tehlikeli madde taşıyan araçlar yüklerini boşalttıktan sonra kendi sınıflarına giren araçların hızlarıyla yollarına devam ederler. Lastik tekerlekli traktörler ise şehir içerisinde 20, şehirler arası çift yönlü yollarda 30, bölünmüş yollarda 40, bunlar da otobana giremezler değerli arkadaşlar. Arızalı bir aracı çeken sürücü arızasının durumuna göre hız limitini ayarlayacak. Eğer freni bozuk olan araç çekiyorsa 15, fren bozukluğunun dışında arızalı bir aracı çekiyorsa 20 kilometre hızla gidebilir. Otobana da eğer otobana girmişlerse, otobanda oluyorsa bu 40, bölünmüş yollarda ise 30 kilometre hızla araçlarını bu hız limitlerine uyarak kullanabilirler. İş makineleri şehir içerisinde 20, şehirler arası yollarda, çift yönlü yollarda 20, bölünmüş yollarda 20, ancak izin almak kaydıyla otobana girebilirler. Burada da hız limitlerini ya da bir başka aracın onları oraya götürmesi gerekiyor. Değerli arkadaşlar, hız limitleri her yerde 20 diyebiliriz iş makineleri için. Değerli arkadaşlar, belirtilen bu hız limitlerini bütün sürücüler %10 arttırabilirler. Çünkü sollama ya da trafik zaruretlerinden dolayı %10 yasal limit vardır. Aynı zamanda İçişleri Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı'nın görüşü alınarak yerleşim yerleri dışında şehirler arası çift yönlü yollarda 20 kilometreye kadar arttırma yapmaya yetkilidir bu birimler. Bir de zorunlu haller dışında şehirler arası karayolunu kullanan motorlu araçlarda araç cinsi gözü fark etmez. Asgari hız sınırı 15'tir. Otoyollarda ise 40'tır. Yani 15'ten düşük gidemezsiniz. Otobanlarda da 40'tan daha düşük gidemezsiniz. Remork takıldığı zaman da konunun başında söylemiştim. 10 kilometre daha belirtilen hız limitinden 10 kilometre daha düşük kullanacağız. Tek gözü görmeyen sürücüler, yani monoküler olan sürücüler Yerleşim yerleri içinde 50 kilometre, yerleşim yerleri dışında kullandıkları araçların kanunda belirlenen hız sınırlarından 10 kilometre daha az araç kullanmak durumundadırlar emniyet için. Araçlar hızlarını, kullandıkları araçların cinsleri, yük durumu, yol durumu, hava görüş durumu, trafik durumuna göre ayarlamak zorundadırlar. Aksine bir işaret yoksa da belirtilen hız limitleriyle hareket etmek zorundadırlar. Yavaş gitmeleri de diğer trafiği tehlikeye düşürebilir. O bakımdan herhangi bir diğer araçların ilerleyişine engel olacak şekilde yavaş sürmeleri de yasaktır. Belirli hız sınırlarının çok altında ve trafiğin akışına engel olacak şekilde sürmeleri yasaktır. Güvenlik nedeni veya verilen herhangi bir talimata uyulması dışında başkalarını rahatsız edecek veya tehlikeye sokacak şekilde de gereksiz ve ani yavaşlamaları yasaktır. Hızlarımızı azaltmamız gereken yerler vardır. O bakımdan sürücüler kavşaklara yaklaşırken, dönemeçlere girerken, tepe üstlerine yaklaşırken, yaya ve okul geçitlerine yaklaşırken, devamlı dönemeçli ve yollara ilerlerken, demiryolu geçitlerine yaklaşırken, tünellere yaklaşırken, dar köprü ve menfezlere yaklaşırken, yapım, bakım ve onarım çalışmaları yapılan yol kesimlerine yaklaşırken hızlarını her şekilde azaltmak zorundadırlar. Tabii hız sınırlarını aşanlara da ceza kesilir. Para ve puan cezası kesilir. Hız sınırlarını aşıp aşılmadığını tespit etmekte kullanılan cihazların yerlerini ve tespit cihazları bunları tespit etmek için cihazlar bulunanlara hafif para cezası verilir. 4 aydan 6 aya kadar hafif hapis cezası ile de bunlar cezalandırılır ve bu cihazlara da el konulur değerli arkadaşlar. Sürücüler aksine bir karar alınıp işaretlendirilmemişse kanunla belirtilen hız sınırlarını aşmamak zorundadırlar.